Merhaba arkadaşlar. Size bugün bu güzel şirin modelimizi göstereceğim. Bambu örneğine benzeyen bir model. İki sıra farklı renklerden yapılan hoş bir model. Ben arka taraftan rengimi geçtim. Şimdi ön yüzdeyim. Modelin kurulumunu göstereceğim size. Şimdi bir düz ilmek ördüm. Şişime bir ilmek doladım. 3 ilmek örüyorum düz olarak. Şimdi 3 ilmek ördük. İlk ilmeğimizi şişe taktık. 2 ilmeğin üzerinden kaydırdım. Bir doladım. 3 tane ördüm. Hepsinin üzerinden kaydırdım. Ben koton bir iple denediğim için biraz şişim iplerinin arasına kaçıyor. Bu sıra sonuna kadar böyle gidecek. 3 ve 3'ün katları olarak ilmek atarsanız model kurulumunuz denk düşecektir. 3 tane ördüm. En baştaki ilmeğimin 2 ilmeğin üzerinden atlattım. Atlatamadım hala. <laughs> Neyse, şimdi düzeltirim birazdan. Şöyle. Tamam. Bir tane ilmek doladım. 3 tane düz ördüm. Bir ilmeği kaydırdım. Bir doladım. 3 ördüm. Bir ilmeği kaydırdım.
Bir düz ördüm. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Arka sıraları hep ters örülüyor. Doladığımız ilmekler de ters örülecek. Bebek ürünlerinde, hırkalarda, yeleklerde, hatta kalın iple büyüklere hırkalarda da kullanılabilir. Şal, bere, yani birçok yerde renkli, hatta tek renk yapabilirsiniz. İlla ki böyle iki renk çalışmak zorunda değilsiniz. Yani yine burada ön yüzde her seferinde kaydırma ve arttırma işlemlerini yapıyoruz. Arka sıraları ters. Elinize alışınca kolay bir model. Ben şimdi videoyu çekerken zorlanıyorum. Şişlerim hep masaya takılıyor.